İşte kızıyor okula. Okula giderken küpeyi çıkarttırıyorlarmış. Onu arkadaşları takıyormuş. Niye ona diyorlarmış çıkar diye.
E, şeyin önüne geçince biraz ben de gerildim.
Sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor. Okuluna gidebiliyor, yemek yiyebiliyor. Arkadaşları bunun bir örneği. İnsanlara diyor binip gezmeleri için arabalar, araba. Ama diyor Allah'ım diyor öyle bir büyük şeymişim ki diyor oğlumun ayağına diyor bir çift ayakkabı alıp bile onu bile diyor giydiremedim diyor.
Vallahi gel buraya. Türkiye'nin zengin, dünyanın <clears throat> zengini olsa ne olur ki yani çocuğunun ayağına bir ayakkabı giydiremedikten sonra ilaç bile veremediler ya, düşünün yani.
Mesela gittiğimiz farklı üniversitelerde hep söylenen şu, keşke ilk
iki bin on bir yılında temizlik maddesi içim sonucu oğlumun e, iç organlarında büyük bir hasar oluştu. E, sonrasında e, Türkiye'de ve e, Amerika'da tedavimiz devam etti. E, sağlığımızı Amerika'da devam ettik ve kavuştuk. O kadar çaresiz bir durum ki yani Türkiye'de gitmediğimiz hastane kalmadı. Yani paranızın olduğu durumda bile bazı kapılar bile açılmadı yani. Çünkü yapılabilecek hiçbir şey yok. E, bütün doktorların söylediği şey yani ölecek, kaybedeceksiniz. Buna rağmen hiçbir zaman bir anne olarak umudumu kaybetmedim. Ve e, biz bu sınavı kazandık, gerçekten kazandık. Oğlum şu an çok iyi, sağlığına kavuştu, yemek yiyor, okula gidiyor. Yani benim için yani o kadar mucizevi bir şey ki, yani doktorlarımızın en son sözü söyleyen doktorlarımızdır. Ona rağmen ben inanmadım öleceğine. Çünkü bir anne olarak konduramadım. Ama gerçekten e, evlatlarına annelik yapan annelere çok teşekkür ediyorum. Yani bu çok zor bir şey. Öyle dönemler yaşadık ki oğlumla beraber. E, yani on bir sene dile kolay. Yani hiç abartmadan söylüyorum. Kışın hastaneye girerdik, yazın çıkardık. Yazın girerdik, kışın çıkardık. Ve e, mesela şu anda ben de bir sağlık personeliyim. Hastanelerde çalışıyorum, doktor asistanlığı yapıyorum. Eşim der ki, hayatım neden hastane? Normalde e, ben e, anaokul öğretmeniyim. Fakat bana hastaneleri sevdiren benim oğlum oldu. Oğlum üç yüzden fazla ameliyat geçirdi. Artık sayısını bile hatırlamıyorum. Buna rağmen yani haftada bir, bazen ayda bir ama sürekli ameliyatlar geçirmesine rağmen hiçbir zaman oğlum ve ben de hayata olan umudumuzu kaybetmedik. Ben onun her zaman iyi olacağına inandım. O da bu savaşı yani güzel sonuçlar verdi. on üç yıllık evliyim eşimle.
Biz hiçbir aile olamadık. E, hep hastanelerde olduğumuz için kızım zaten ben büyüttüm diyemiyorum. E, doğumdan itibaren başkalarında büyüdü. Ve Amerika'dan Türkiye'ye döndüğümüzden itibaren, iki bin yirmi yılından itibaren ve biz bir aile olduğumuza inanıyorum. Ve bu çok mutluluk verici bir şey. Kızım yanımda, oğlum yanımda, eşim yanımda. İki yıldan beri hep birlikteyiz. Oğlum şu an on dört yaşında ve hiç okula gitmedi daha önce. Geçen sene ve bu sene e, ikinci senemiz, çok şükür ki okula başladık. Eğitimimize devam ediyoruz. Yemek yiyoruz. Yaşıtları gibi onlarla beraber e, bütün aktivitelere katılıyor. Bu çok güzel bir şey. Yani hayatımda inanamayacağım bir şey ve umudumu kaybetmememe rağmen aslında bir yanım diyordu ki yani olmayacak. Bir yanım da hep ağır basıyordu, olacak, iyi olacak diye. Bu durumları görünce gerçekten e, yani bu mucize, gerçekten mucize. iki bin on bir yılından bugüne kadar e, verdiğim mücadeleyi, annelik mücadelesini kazandım. E, çocukları hasta olan ailelere sesleniyorum. Lütfen vazgeçmeyin. Umut her zaman vardır. Mutlaka bir yolu vardır. Lütfen pes etmeyin.